Sevgili izleyicilerim, bugün sizlere Muğla'nın Ortaca ilçesinde bulunan Dalyan'daki antik şehir Kaunos'tan sesleniyorum. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, Kaunos Antik Kenti'ne geçiş için aracınızla feribota biniyorsunuz. Hemen şu arkamda. Bir 15 dakika gibi bir sürede karşıya geçiyorsunuz. Ondan sonra araçla yola devam edilecek. Ben de göreceğim, bakacağım, çekeceğim, size göstereceğim. Şu anda İlyas Salman Sarı Mercedes'teki gibi geç abi geç abi olayını az sonra canlı olarak yaşayacağız.
Kurtarır abi, kurtarır. Gaz ver sen. Korkma. Devam et. Devam et. Devam et abi. Kurtarır abi, kurtarır. Gaz ver sen. Kurtarır abi, kurtarır. Korkma. Bir şey olmaz abi. Gaz ver abi. Devam et. Birden gaz ver. Korkma.
Arabanın içindeyim. Araba feribotun içinde. Feribot Dalyan'da kanalın içerisinde. Suyun kaldırma kuvvetinden yola çıkaraktan Kaunos Antik şehrine doğru yol alıyoruz. Kaunos Antik şehrine giderken tek araçlık bir yol var. Gidiş geliş kullanılıyor. Bundan dolayı biraz trafiği sıkıntı. Ama bu sıkıntıyı görmüş olduğunuz gibi bitki tüneline benzeyen bir manzarası var. Bu sıkıntıyı unutturuyor. Arkadaşlar hemen Kaunos Antik Kent'e girdikten sonra buradan hemen şu tüneli gösterelim bir. Buradan giriş yapıyorsunuz. Yukarı doğru, bana doğru. Burada sizi bir antik tiyatro karşılıyor. Buradan da yukarıya, zirveye biz şu sağ kanattaki çok zorlu bir yolu denedik. Oradan çıkmaya çalıştık. Yolu bilmediğimiz için, işaretlere dikkat etmediğimiz için.
20 dakikada çok zorlu bir tırmanıştı, tehlikeli bir tırmanıştı. Zirveye çıktık. Çıktığınıza değer mi? Evet, değer. Yani diğer tarafta Dalyan'ın manzarası, gölün manzarası, kanallar, sular vesaire. Yukarıdan antik şehrin görüntüsü. Size tavsiyem bu sağ kanattan değil, hemen şu solda bir ışık gözüküyor. Görüyorsunuz. O ışığın oradan yukarı doğru devam ettiğinizde patikada zemindeki küçük taşların üzerinde ok işaretiyle yönlendirme yapılmış. Onları takip ederseniz, yani şu zirvenin sol kanadına doğru giderseniz dağa dolanaraktan çok rahat bir şekilde zirveye çıkabiliyorsunuz. Yani ben uğraştım, siz uğraşmayın diye söylüyorum. İşaretini gördük.
Ha. İnişin rahat ya indin yani.
Aynen aynen.
Çıkışına rahat indin.
Çok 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 rahat.
Bize en az 10-15 dakika fark çıktı.
Dağlara tırmanıyorum.
Kondisyonunuz iyi değilse Kaunos'un zirvesine çıkmaya çalışmayın. Ben şu anda sınıfta kaldım. 20 dakikadır tırmanıyorum.
Oo. Boyutlar arası geçiş kapısı.
Kaunos'un zirvesindeyim arkadaşlar. Manzaramız şu şekilde. Aşağıda antik şehir. Dolaşıyorum. Köyceğiz Gölü'nden bir bölüm. Yine aradan bir kanalcık dolaşıyor. Karşıda yine Köyceğiz Gölü. Bu da yüzen adacıkların bulunduğu Dalyan. Dönüyorum. Surlar. 20 dakikada zorla tırmandığım surlar. Şu karşıda Kral Bahçesi var. Kaya mezarları. Karşı dağda. Sanırım gösterebildim. Dalyan'da tekneye binip ırmakta dolaşmak mı ya da Kaunos'un zirvesine çıkıp oradan bütün alanı izlemek mi derseniz kesinlikle Kaunos'un zirvesini tavsiye ederim.
Belki buradan dönmeyiz çocuğum. Bayılıyorum dağ tırmanmalı olaylara.
Haftaya yeni bir antik şehirde görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, selamlar.